Tavşanların e, Napolyon'u yendiği muharebe benzeri bir olay oldu yaşandığını biliyor muydunuz? bin sekiz yüz yedide Napolyon Bonaparte e, Avustur pardon Rusya ve Prusya'ya karşı kazanılan zaferi, e, Tiflis zaferini kutlamak iste, kutlamak istedi ve bunun için bir tavşan avı düzenlemek istedi. Bu tavşan avına generaller, bakanlar, komutanlar herkes davetliydi. Fakat o kadar kısa sürede e, çok fazla vahşi hayvan toplayamayacakları için çiftliklerden üç bin ila dört bin, dört bin tane tavşan satın aldılar. Bana bak lan. Ne oldu kralım? Bana çabuk, bana çabuk e, dört bin tane tavşan ver. Tamamdır. E, ormana geldiklerinde tavşan avını düzenlemek için hazırlıklar yapmaya başladılar. Ve biraz da beklemeye başladılar. <clears throat> Daha sonra bir görevli tavşanları kutulardan salı, salı, salıverdi. Heh, tamam. Şu tavşanlar da tamam. Ve tavşanlar kutulardan çıkınca hemen Napolyon ve e, ordusuna hareket etmeye başladılar. İlk, ilk önce bu hareketleri onları komik şekilde izlendi. Aha, şunlar da bakın lan, bize geliyorlar. Evet efendim, çok tatlılar. Ama bir anda tavşanlar bir anda üzerlerine sıçradı ve onlara saldırmaya başladı. Ne oluyor oğlum? Allah! Resmen bir orduya dört bin tavşan, dört bin tavşan aynı anda saldırıyordu. Napolyon Bonaparte'ı bile, bile saldırmaya başlamışlardı. Aa, Allah! Kaçın tavşan! <clears throat> Oğlum bunlar ne yapıyor? Harbiden. Bırakın beni. Allah! Napolyon ve adamları arabalarla kaçmayı denediler. Fakat tavşanlar da arabaya biniyordu. Biniyordu ve onları ısırıyorlardı. Gaza bas lan! Tavşanların saldırısına uğradık. Gaza bas! Gaza bas! Gaza bas! Gaza bas! Taksik, taktiksel taktiksel. Ve Fransız İmparatoru bir anda yenilmişti. Ve tavşanlar savaşı kazanmıştı. Tarihte ilk kez ya da tek tarihte ilk kez bir Fransız İmparatoru tavşanlar tarafından kuşatılıp yenilmişti. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayınız.